Merhabalar sevgili seyirciler, M H P Seçim Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Az sonra Cumhur İttifakı M H P adayı Serkan Toper'e sorularımız olacak. Başlıyoruz.
Belediyenin bütçesini babamızın bütçesi gibi çarçur etsek de C H P'ye vefa gösterecek, sadakat gösterecekler. Yine bize yüzde yetmiş oy verecekler. Beşiktaş'a da ne olursa olsun ne önemi var canım. Sonuçta bir marş okuruz, İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor deriz. Kuru Atatürkçülük yaparız. Gardırop Ata- Atatürkçülüğü yaparız. Ama en sonunda Beşiktaş'ın evlatlarını belediyede işe bile almayız. Beşiktaş'ın muhtarlarını yok sayarız. Beşiktaş'ta kendi partimizin örgütlerini yok sayarız. Ama son dakika çıkarız deriz ki aman ha biz gidersek onlar gelir. Ne münasebet canım, Allah'ın verdiği canı sen hangi saikle alabileceğini düşünüyorsun? Ortada bir problem mi var? Var. Örneğin söz veriyorum. Benim belediye başkanlığımda Beşiktaş'ta hiçbir şekilde sokak canlarından kaynaklanan bir insan yaralanması ve ölümü olmayacak. Kendi refahı için insan katletmeyi göze alabilen, Afrika'da çocukları açlığa sürükleyen, Gazze'de çocukları bombalayabilen, bütün dünyaya kan ve gözyaşı getirmişler. Bizim öğretmenimiz olabilir mi? Beşiktaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Ben de buna itiraz etmek için gelmedim. Niye C H P'ye oy veriyorsunuz ya? Bu beni çok canımı sıkıyor falan diye de aday olmadım. İstedikleri her partiye oy vermeye devam edebilirler. Ama yerel seçimde semte vefa diyorum. Semtin çocuğu. İyi insanların erdemli siyasetini Beşiktaş'tan destekleyelim. Beşiktaş tüm Türkiye'ye örnek olsun.
Sayın Toper, öncelikle yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geldiniz, zahmet buyurdunuz. Çok sağ olun.
Evet, ben şu sorudan başlamak istiyorum. Neden M H P, neden Cumhur İttifakı?
Yani Milliyetçi Hareket Partisi, ben on üç yaşında Ülkü Ocakları Lise Teşkilatı ile başladım. Sonra üniversitede yine Ülkü Ocakları Teşkilatı içinde bulunmaya devam ettim. Şu an kırk beş yaşındayım. Herhalde otuz iki yıllık kesintisiz çizgisinde herhangi bir kırıklık olmadan Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde, aslında Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde siyasi faaliyet diyemeyiz. Ben bir dava neferiyim. Türk milliyetçiliği davasına inanmış, milletin milli manevi değerleriyle, Cumhuriyet'in kurucu değerleri arasında kendini harmanlamış herhangi bir Anadolu insanıyım. Ve ortalama makuliyete önem veren, her türlü aşırılığa karşı duran, marjinallerin söylemlerinden yorulmuş her birimiz gibi yurdum insanıyım. Hep de şunu söyledim, her şeyin aşırısı bu ülkeye zarar veriyor. Ve en önemlisi de sevdiğiniz değerlere zarar verdiğinizin farkında olmanız lazım. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ü çok sevdiğini söyleyenler yeri geliyor Mustafa Kemal Atatürk'e zarar veriyorlar. Dini manevi değerlerimizi çok sahiplendiğini düşünenler bazen o sahiplendiklerini düşündükleri duygulara zarar verebiliyorlar. Biraz makul olmaya, hoşgörülü olmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Türkiye'de de ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin söylemleri itibariyle bölücülükle arasına mesafe koymuş, vatanına ihanet etmeyen, bayrağına sevdalı, toplumun her kesimiyle kucaklaşabilen çok önemli bir siyasi oluşum olduğunu biliyorum. Bunun içinde yetiştim, hala içindeyim. Sayın Lider Devlet Bahçeli Bey'in de nasıl bir millet ve devlet sevdalısı olduğunu bilen biri olarak yıllarca da ekranda onu anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Başarılı olduk, olamadık onu bilemem ama en azından ben Lider Devlet Bahçeli'yi Türk milletine anlatmayı kendine görev bilmiş Bir hukukçuyum, bir insanım, bir siyasetçiyim. Bundan dolayı da gayet mutluyum.
Peki Beşiktaş'ta Serkan Toper farkını nasıl ortaya koyacak?
Aslında sadece Beşiktaş özelinde değil ki tüm Türkiye'de biliyorsunuz. Hangi siyasetçiler öne çıkar? Samimi, içten, doğal, insan seven siyasetçi modeli hep öne çıkmıştır. Bizim Beşiktaş'taki en önemli projemiz, ben insan seviyorum. Sokak canlılarını seviyorum ve hep söylüyorum, insan sevmeyen, nefes alan canlıları sevmeyen insanlar lütfen siyaset yapmasınlar. Siyaseti kişisel ikballeri için, kısa yoldan şöhret için, kısa yoldan zenginlik için yapanları da millet tanıyor. Bunu samimi, içten şekilde, ya bu adam konforu yerinde, rahatı yerinde, tanınmış bir hukukçu. Ne yapıyor? Sokak sokak dolaşıyor, insanlara bir şey anlatmaya çalışıyor. O duygu geçiyor. Bizim Beşiktaş'taki en önemli farkımız, insanların yaklaşık yirmi yıldır Yusuf Namoğlu'ndan beri hasret kaldıkları bir şey var. Kendi işlerinde kendilerine abi diyen, abla diyen, gözlerinin içine bakıp neye ihtiyacım var diyen bir belediye başkanını özlemiş insanlar. Ve bu duyguyu da ben sahada alıyorum. AK Partili, C H P'li, İYİ Partili fark etmiyor. İnsanlar başkan diyor, seçilince diyor yine burada olacak mısın? Dedim ki gidecek başka yerim yok ki. Ben Beşiktaşlıyım, nereye gideyim yani? Seçilince arabama binip Beykoz'a gitmiyorum. Arabama binip Bahçelievler'e gitmiyorum. Ben Beşiktaşlıyım, Akatlar'da oturuyorum. Ofisim burada. E başkan olunca da illaki burada olacağım. Kuruçeşme'de olacağız, Abbas Ağa'da olacağız. Çarşıda esnaf bizi görecek. E siteler bizi çağıracaklar, gideceğiz, dinleyeceğiz. Gözlerin içine bakacağız. Neye ihtiyacım var? Farkındalık bur- buradan başlıyor. İnsanlara memleketini, siyasi görüşünü, etnik kökenini, inanç aidiyetini sormayacağız. Neye ihtiyacım var diyeceğiz. Neye ihtiyacım var? Gözlerin içine bakıp neye ihtiyacım var dediğinde ve o ihtiyacı gidermek için yedi yirmi dört çalışabilecek bir karakteriniz, çalışkanlığınız varsa zaten o fark kendiliğinden oluşuyor. Dedim ki beş yıl için bir yetki istiyorum. beş yılın sonunda bana güvenmiş, bana oy vermiş insanlar ve oy vermemiş insanlar da şunu diyecekler. Ya bu Serkan Toper'den Allah razı olsun. Dürüst çocukmuş, erdemli çocukmuş, çalışkan çocukmuş. Beşiktaş'a çok büyük hizmetler yaptı desinler, bu benim için yeterli. Ve herkes biliyor ki fark şu, ben belediye bütçesini kendi kişisel bütçem olarak görmeye de gelmiyorum. O belediye bütçesi ayrıca kentin rantı kimindir? Beşiktaşlılarındır. Beşiktaş'taki kadınların, gençlerin, çocukların, emeklilerin bu hakkını korumak, kollamak ve o parayı onlar için harcamak bir belediye başkanının görevi. Bunu da çok büyük bir meziyetmiş gibi anlatmak zorunda kalmak bile cidden utanç verici ama maalesef Beşiktaş'ta durum bu. Bugün Beşiktaş Belediyesi'nin bütçesiyle seçim kampanyası yapanlar, Beşiktaş'ta halkın içine hiç çıkmamışlar, Beşiktaş'ta insanların gözünün içine bakıp neye ihtiyacım var dememişler. Tek bir şeye güvenmişler. Beşiktaş'ta C H P seçmeni vefalıdır, sadakatlidir. Biz ortalığı çöp de götürse, kaldırımlarda düşüp yaralansa da insanlar, otopark da olmasa, kentsel dönüşüm için parmaklarını dahi oynatmasak, belediyenin bütçesini babamızın bütçesi gibi çarçur etsek de C H P vefa gösterecek, sadakat gösterecekler. Yine bize yüzde yetmiş oy verecekler. Beşiktaş'a da ne olursa olsun ne önemi var canım. Sonuçta bir marş okuruz, İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor deriz. Kuru Atatürkçülük yaparız. Gardırop Ata- Atatürkçülüğü yaparız. Ama en sonunda Beşiktaş'ın evlatlarını belediyede işe bile almayız. Beşiktaş'ın evlatlarını yok sayarız. Beşiktaş'ın muhtarlarını yok sayarız. Beşiktaş'ta kendi partimizin örgütlerini yok sayarız. Ama son dakika çıkarız deriz ki aman ha biz gidersek onlar gelir. Artık Beşiktaşlı'nın bu sanal korkulara da karnı tok. Bunlara itibar etmiyorlar çünkü Beşiktaşlı şunu, şunu söylüyor. Ya kadın diyor ki ben de pilatese gitmek istiyorum. Çok pahalı. E belediyenin niye dört tane pilates salonu yok? E söz verdik diyoruz, geldiğimizde yapacağız. Genç diyor ki ben de diyor Bodrum'a, Çeşme'ye, Alanya'ya, Kemer'e tatile gitmek istiyorum. Ben de diyorum ki Beşiktaş Belediye Başkanı olarak belediyenin bütçesinden bir kuruş çıkmadan her yıl beş yüz tane gence Bodrum'da, Çeşme'de, Alanya'da, Kemer'de kardeş belediyecilik projesi kapsamında tatile yollayacağım. O gençlere altı tane fitness salonu yapacağım. Gidecekler orada spor yapabilecekler. Yıllık otuz bin lira para ödemelerine gerek yok. Çünkü belediyenin bütçesi bunlar için çok çok yeterli. Sadece onları düşünüp onlar için bu parayı harcayan bir belediye başkanına ihtiyaç var. Dolayısıyla C H P'li ailenin çocuğu fitness salonuna gittiğinde veya C H P'li bir kadınımız pilatese gittiğinde şunu diyecekler: Serkan Toper'den Allah razı olsun. İyi ki Beşiktaş'ın içinden semtine ve biz, bizlere bu denli vefalı biri çıktı diyecekler. İşte bu samimiyet Beşiktaş'ta ilham veren belediyeciliği oluşturacak. Sadece insanlara spor salonu, yok pilates salonu, otopark, kentsel dönüşüm için irade. Bunların yanı sıra Beşiktaş'ın bir farkı var. Beşiktaş ilham veren bir belediyecilikle tüm Türkiye'de örnek olmak zorunda. Edirne'de, Kars'ta, Trabzon'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de şöyle diyecek belediye başkanı. Bir bakın bakalım Beşiktaş ne yapmış? Şimdi öyle diyebilirler mi? Hiç kimse Beşiktaş'a bakmak istemiyor. Ya kaldırım yapamayan, sokaklarda çöp toplayamayan, sürekli rüşvet ve yolsuzlukla anılan bir Beşiktaş Belediyesi kime ilham versin? Allah korusun zaten kimseye de ilham vermesin bu haliyle. Ama ben söz veriyorum. Dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri haline getireceğim. Nasıl getireceğiz bunu? Dünya ünlü festivaller yapacağız. Öyle kaos, keşmekeş değil bu festivaller. Beşiktaş'ın tarihi dokusu içinde turistler, gençler dolaşacaklar. Günün belirli saatleri dört farklı noktada dünyaca önemli müzik gruplarını dinleyecekler. Sonra tekrar ilçemize dağılıp esnafımızın yüzünü güldürecekler. Boğaz hattının güzelliklerini tatacaklar. Ülkelerine döndüklerinde şunu diyecekler. Ya Beşiktaş daha önce gitmeyerek çok şey kaybetmişiz. Muazzam bir yer diyecekler. Örneğin bir dünya markamız var. Beşiktaş'ımız var. Ya bir belediye düşünün. Ya ben belediye başkanıyım. Beşiktaş Kopenhag'a gidiyor ise ben üç gün önce giderim Kopenhag'a. Hemen orada gerekli izinleri alırım. Kopenhag meydanında Beşiktaş günleri düzenlerim. Beşiktaş'ı tanıtımına katkı sağlamak için. Avrupa'da yurt içi yurt dışı turizm acenteleriyle bağlantılar kurarım. Yeter ki Beşiktaş'a dünyanın dört bir yanından turist gelsin. Semtin ekonomisi canlansın, esnafın yüzü gülsün. E bunları düşünebilecek bir vizyon var mı? Hayır, yok. Şu var. Hadi biraz kalem alalım da bir liralık kalemi on liraya alalım. Kentin rantını Beşiktaş diye harcamayalım da kapalı kapılar ardında bu kentin rantını nasıl çarçur ederiz? Nasıl kişisel ikballer için kullanırız? Odağı bu olanlara bir dönem daha biz Beşiktaş'ı teslim edemeyiz. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterdi diye kötü yönetim anlayışına Cumhuriyet Halk Partililerin de onay vermemesi gerekiyor. Vermeyeceklerini sahada dile getiriyorlar.
Sokağın dili ne diyor?
Yani Cumhuriyet Halk Partililerde büyük bir kırgınlık var. Kendi vefalarının, sadakatlerinin bu şekilde suistimal edilmiş olmasından dolayı son derece rahatsızlar. Ve onlar diyorlar ki Serkan Toper'i tanıyorlar, biliyorlar. Semtin çocuğu çünkü. Diyorum ya, telefonumda altı yedi bin tane Beşiktaşlı'nın telefonu var. Ben belediye başkanı olsaydım Arzu Hanım, en az otuz bin tane Beşiktaşlı'nın telefonu benim rehberimde olurdu. Birebir tanırdım, ararlardı, sitem ederlerdi, yeri gelirdi fırçalarlardı. Derdi ki ya iki gün oldu bu kaldırımı buraya bildirdik, başkan gelen olmadı derlerdi. Ya nasıl olur derdim, ben talimat verdim, haklısınız derdim. Gelip benim kontrol etmem lazımdı. Ve gider yaptırır, kontrol eder ve geri dönerdim. Belediyecilik budur. Halktan kopuk, halkın içine girmeden bir belediye başkanı olmaz, olmamalı. Çünkü halkın içinde olmak demek çalışmak demektir. Halkın içinde olmamak demek çalışmamak demektir. Çalışmayan adam halkın içine nasıl girecek? Mümkün mü bu? İki, Beşiktaş'ta değişimi de kadınlarla gerçekleştireceğiz.
Evet, kadınlarla ilgili projede biraz daha açar mısınız?
on bir tane meclis üyemiz kadın. Beşiktaş'ın güçlü kadınları. İşlerinde gençler, emekliler, aktif çalışanlar, girişimciler, pırıl pırıl kadınlarımızla Beşiktaş'ta değişimi inşa edeceğiz. Her görüşten, her etnik kökenden, her inanç aidiyetinden insan, yani her birinin ortak özelliği Beşiktaş'ta. Beşiktaş'a vefası olan insanlarla birlikte Beşiktaş'ta bir değişim gerçekleştireceğiz. Kadınlar, bakınız ben daha önce konuştuk sizinle. Aynı zamanda kadına şiddetle mücadele noktasında Türkiye'de birçok panel vermiş bir ismim. Bu konuda çok büyük mücadeleler verdim. Kadınlar için birinci projem. Genç kızlar özellikle erkek şiddetine maruz kaldıklarında bu konuyu aileleriyle paylaşamıyorlar. Bir avukat olarak benim en büyük gözlemim bu. Ailesiyle paylaşamadığı için yalnız kalıyor. Ailesinin tepkisinden korkuyor. Ailesine sığınamayan kadın çaresizce ne yapacağını bilmeden o zorba erkeğin şiddetine tahammül etmek zorunda kalıyor. İşte Beşiktaş Belediyesi olarak şunu sağlayacağız. Şiddet gördün. Tavsiyemiz elbette ki aile belki biraz kızar ama hiç kimse evladını sahipsiz ve çaresiz bırakmaz. Babanızla bunu paylaşın, annenizle bunu paylaşın. Ama oldu ki paylaşamadın. Beşiktaş Belediyesi'nin kapısını çal, sana stratejik, psikolojik ve hukuki yardım yapacağız. Çok net. O kadın çaresiz olmayacak, kendini yalnız hissetmeyecek. Serkan Toper ve oradaki tüm belediye birimleri o kadının bu haklı mücadelesinde yanında duracak. O zorbalığı da def edeceğiz. Hem hukuki yollarla hem kadınımıza psikolojik destek vermek suretiyle hem stratejik destek vermek suretiyle. İki, biraz önce bahsettim. Kadınlarımız için pilates salonları dört tane ücretsiz faydalanacaklar. Fitness salonlarından ücretsiz faydalanacaklar. En önemlisi İş geliştirme tekliflerini sürekli kadınlarımızla paylaşacağız. Diyeceğiz ki bakın Beşiktaş'ta böyle bir iş imkanı var. Kadın girişimciler gelirse maddi Ve lojistik olarak kendilerine destekleyeceğiz ve kadınların iş hayatında daha aktif hale gelmelerini sağlayacağız.
İstihdam.
Kadın istihdamdan niye çekiliyor? Çocuk doğurduktan sonra çocuğunu bırakabileceği, güven içinde bırakabileceği kimsesi yok. yirmi üç mahalleye yirmi üç kreş yapma amacımız kadının istihdamdan çekilmesini engellemek. Diğer taraftan da tabii ki kadınlarımızla alakalı, kadınlar için çocukları önemli. Çocuklarının tenis kursu almasını isterler, tiyatro dersleri almasını isterler. Bir sanat okulu açacağız. Çocuklar orada ücretsiz tiyatro dersleri alacaklar. İki farklı yerde tenis kursu ve tenis kortları inşa edeceğiz. Orada çocuklarımız tenis oynamayı öğrenecekler ki ben Tenis Federasyonu Hukuk Kurulu üyesiyim. Bu da bizim üzerimizde bir vazife bu sebeple. Yani kadınlar Beşiktaş'ta dediğim gibi projeler sadece şuraya yazılan, kitaba yazılandan ibaret değildir. altı ay sonra dünya çabuk değişiyor. altı ay, altı ay sonra değişen ihtiyaçlara göre de bu projeler, bu hizmetler de değişkenlik gösterecek.
Gençler desek?
Gençleri dedik ya tatile yollayacağız diye.
Evet, başka?
İki defa sinema bileti vereceğim gençlere. Gidin rahatça film izleyin, sinemaya gidin diye. Öğrencilere aylık bin T L on ay boyunca burs vereceğiz. Burada ihtiyaç sahibi kavramını asla kullanmayacak Beşiktaş Belediyesi. Kimse ihtiyaç sahibi değildir. Şartları taşıyan, o gün konjektürel şartları gereği o paraya konjektürel olarak ihtiyacı olan kişiler bunlar. Şartları taşıyan diyeceğiz. Çünkü ihtiyaç sahibi lafının incitici olduğunu düşünüyorum ben. İhtiyaç sahibi herkesin sahibi Yüce Yaradan'dır. Bizler vesile kılar ve biz onlara yardım etmek durumundayız. Hele ki bir kamu görevlisi ki bir sosyal belediyecilik anlayışı bunu gerektiriyor. Öğrenci kardeşlerimize, burası öğrenci kenti diyoruz, yurt yok. Beşiktaş'taki mevcut yurt kapasitesini bin kişiye çıkaracağız. Öğrenci kardeşlerimizle ilgili mevcutta da var. Var olanları da söylemekten hiç çekinmiyoruz. Lokantalarda indirimli yemek yiyebiliyorlar. Bunu artırarak devam ettireceğiz. Çok önemli çünkü bu. Ve gençlerle ilgili dedim ya, fitness salonları, çocukların spor yapması lazım. Buna ücretsiz erişiyor olması lazım. Okulu bitirdi, ofis açacak. Çok maliyetli. Beşiktaş Belediyesi'nin paylaşımlı, dönüşümlü ofislerinde ücretsiz şekilde işlerini gelip icra edebilecekler. İş hayatına çok rahat şekilde atılabilecekler. Onun dışında gençler Beşiktaş Belediyesi'nde altı yedi kişiyle temsil edilecekler. Onlar gençlerin güncel talep ve ihtiyaçlarını gelip bize iletecekler. Ulaşımda indirim imkanları sağlayacağız İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile koordineli şekilde. Beşiktaş Belediyesi gençlere öncü bir belediyecilik anlayışı ortaya koyacak.
Hayvanlarla ilgili sözleriniz çok sevildi. Hayvan sevgisi çocukluktan mı geliyor? Bir de bununla birlikte Beşiktaş nasıl e, hayvanseverlikte nasıl bir öncü olacak? Ve aynı zamanda bu ülkeyi adeta bölmek için uğraşan bir kesim var. Hayvan düşmanlığı üzerinden. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Arzu Hanım, ilk cümle söylemiştim. İnsanlar marjinal. Çok azınlık bunlar ama sesleri çok çıkıyor. Yani bir takım hayvan haklarını savunanların içinde de marjinal söylemleri olanlar çıkabiliyor.
Hele ki bir de son dönemde ortaya çıktılar. Yok bu itperestlere oy yok. Arkadaş yani sen bana itperest diyebilirsin, oy da vermeyebilirsin. Sana göre inançlarını değiştirecek, durduğu yeri değiştirebilecek biri değilim ben. Ben makul bir adamım. Dedim ki sokak hayvanlarının katledilerek bu işi çözelim diyen herkesin dimdik karşısındayım. Ne münasebet canım, Allah'ın verdiği canı sen hangi saikle alabileceğini düşünüyorsun? Ortada bir problem mi var? Var. Örneğin söz veriyorum. Benim belediye başkanlığımda Beşiktaş'ta hiçbir şekilde sokak canlarından kaynaklanan bir insan yaralanması ve ölümü olmayacak. Ben bunu o kadar iyi denetleyeceğim. Ama çözüm şu. Sokakta hiç sokak canı olmasın. Niye olmasın? Sokakta kümeleşmiş, agresif, rehabilite edilme ihtiyacı olan sokak canı olmasın demiyorlar. Sokakta hiç hayvan olmasın. Niye olmasın? Ama batıda yok ki. Batıda neden yok? Orası bir Müslüman Türk coğrafyası değil. Merhamet coğrafyası değil. Pragmatist, kendi refahı için insan katletmeyi göze alabilen, Afrika'da çocukları açlığa sürükleyen, Gazze'de çocukları bombalayabilen, bütün dünyaya kan ve gözyaşı getirmişler. Bizim öğretmenimiz olabilir mi? Biz insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi gibi önemli kavramları batıdan almışız. Emin olun onlardan daha iyi, daha iyi uyguluyoruz bunları. Ama daha fazlası için onların vahşet, kan gözyaşı kültürlerini almamıza gerek yok. Türk Müslüman coğrafyasında sokaklar hep, sokaklarda hep kediler ve köpekler vardı. Onların beslenmeleri belediyemin garantisi altında olacak. Kısırlaştırıp aldığım yere koyacağım. Ama insan için tehdit olan, insan huzurunu kaçıran sokak canlarını da Silivri Belediyesi ile uyumlu şekilde. Çünkü Beşiktaş'ta öyle bir doğal yaşam alanı yok. Silivri'de var. Volkan Yılmaz Başkanımla birlikte öyle örnek bir doğal yaşam alanı inşa edeceğim ki orada sevgiye, serbest dolaşıma, gıdaya, tedaviye çok rahatça oradaki canlarımız erişebilecek ve samimi hayvanseverler, yani cebinden para harcayarak sokak sokak elinde torbalarla o köpekleri, o kedileri beslemeye çalışan samimi hayvanseverlerin diyeceğim ki bu tesisin müdürü sizsiniz. Alın kamera sistemleri telefonunuza yükleyin. yedi yirmi dört burayı denetleyin. Hayvansever şunu diyecek. Ya ben kendi evimdeki köpeğimi de on gün bir yere gitsem buraya bırakırım. Burada sevgi var çünkü. Burada bu canlar huzurlu. Tesis müdürü tek yetkili değil. Canı istediğinde hayvanseveri içeri alıyor, istemediğinde almıyor. İçeride ne oluyor, ne bitiyor kimsenin haberi yok. Böyle bir model olmayacak. Agresif, kümeleşmiş sokak canları orada huzur içinde yaşamaya devam edecek ve o doğal yaşam alanı tüm Türkiye'ye de ilham verecek. Böylece bu meseleyi nasıl çözeceğiz? Para harcayarak, önce kısırlaştırarak, sonra doğal yaşam alanları kurarak. Bir bakmışsınız ki artık sokaklarda kümeleşmiş, agresif sokak canı sayısı azalmış. Onun dışında sokakta şimdiye kadar kimseye saldırmamış. Bisikletle kurye kovalamamış. Çocukları, insanları tedirgin etmemiş. O sokak canlarını niye oradan alıyorum ben? Niye alacağım yani? Benim görevim onlara düzgün, kent estetiğine uygun şekilde barınma alanları sokaklarda ve beslenme noktaları oluşturmak.
Oradan geçen kuryeler, orada bisiklet süren çocuklar, başkan bizi sürekli kovalıyor bunlar, korkuyoruz demedikçe o, o canlar orada kalacak. Ama tekrar altını çiziyorum. Bir problemin çözüm yolu öldürmek olamaz, olmamalı. Bunun da dimdik karşısında dururum. Bu siyasi bir mesele değil çünkü. Bir canın mevzu bahis olduğu yerde siyaset konuşmaz. Orada merhamet konuşur. Merhametli insanları seviyorum. Beşiktaş'ta ha, önemli bir konuyu daha söyleyelim. Sahiplendirmek. Bu işin ikinci çözüm yolu. İnsanlar en temel gerekçe şu. Ya evladım ben de seviyorum kedi köpek ama diyor. Tedavisi pahalı diyor. Mamalar pahalı. O doğal yaşam alanından sahiplendiniz. Diyeceğim ki durumunun olmadığını da biliyorum. Maması da belediyeden, tedavisi de belediyeden. Sen yeter ki o cana huzurlu bir yuva ol. Ona sevgi ver, onu sahiplen. Gerisini düşünme diyeceğiz.
Harikasınız. Gerçekten insanlık adına, merhamet adına, vicdan adına bu sözleriniz çok güzel. Ben kendi adıma, insanlık adına çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz nedir?
Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Türkiye'de iyi insanlar siyasetin içinde çoğalacaktır. Siyaseti cidden insan sevgisiyle, fedakarlıkla yapan insanlar çoğalacak. Ve partilerimiz de bu insanları öne çıkaracaklar. Buna inanıyorum. Bunu da Beşiktaş'tan başlatalım. Beşiktaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Ben de buna itiraz etmek için gelmedim. Niye C H P'ye oy veriyorsunuz ya? Bu beni çok canımı sıkıyor falan diye de aday olmadım. İstedikleri her partiye oy vermeye devam edebilirler. Ama yerel seçimde semte vefa diyorum. Semtin çocuğu. İyi insanların erdemli siyasetini Beşiktaş'tan destekleyelim. Beşiktaş tüm Türkiye'ye örnek olsun.
Evet, Serkan Toper'le hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Beşiktaş'la ilgili neler yapacağını kendisinden dinledik. Yine farklı bir bölüm ve konukla sizlerin karşısında olacağız. Hoşça kalın.